Evet sevgili seyirciler, herhalde otuz beş falan oldu. Pek bir zamanımız kalmadı. Bu sırada Teğmen Mehmet Ali Çelebi, şimdi milletvekili, İzmir milletvekili bir e, tweet attı. E, dünden beri gelen eleştirilere e, dair. Benim ağzımdan çıkmış herhangi bir beyanı duymadan bu süreçte hakaret eden, linç eden, aileme küfreden kendini bilmezlerle yargı önünde hesaplaşacağız. Ben Silivri'de neredeysem hala oradayım. Sorgulanması gerekenler bugün FETÖ ve P K K ile işbirliği yapanlardır. Bağımsız vekil olarak ülkemin çıkarlarını savunmaya devam edeceğim. Söylediklerimin arkasındayım. Çok ciddi egemenlik mücadelesi veriyoruz. FETÖ, P K K mücadelesi kararlılıkla devam etmeli. Cumhur bu konuda tutarlı. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, var olsun yüce Türk milleti. Belli ki <clears throat> Mehmet Ali, e, kusura bakmasın ben onu böyle sesleniyorum. Belli ki Mehmet Ali dünden sonra aile büyükleriyle falan da konuşup yapılan eleştirilerden ders almış. Ama satır arası okuduğunuz zaman Mehmet Ali'nin şu meselesi hakikaten e, tuhaf. Cumhur bu konularda tutarlı, e, e, Millet İttifakı e, tutarsız. Şimdi H D P'yi H D P'yi e, örgütle bir arada tuttuğunuz zaman ve H D P de parlamento dışında olsun dediğiniz zaman, onunla mücadele edilmesi gerektiğiniz zaman şu sorunun cevabını da vermek zorundasınız. Bir, yüzde on barajından dolayı yüzde onu geçsin diye H D P'ye oy veren Cumhuriyet Halk Partililere ne diyorsun Mehmet Ali Çelebi? Hatırlayın daha dündü. yüzde onu geçince siyasi denklem değişeceği için oraya oy veren milyonlar vardı. Her şeyi geçerek söylüyorum. Öyle olduğu için yedi Haziran seçimlerinde Adalet ve Kalkınma Partisi yüzde kırka düştü ve eğer Devlet Bahçeli koalisyona gitseydi o zaman iktidar değişecekti. Mehmet Ali Çelebi buna bir cevap versin. Bu önemli. İkincisi, milyonlarca insanın oy verdiği bir siyasi partiyi meclisin dışında terörist gibi gösterirseniz eğer, o milyonlarca insanı kim temsil edecek? Nasıl temsil edecek? Silahlar nasıl tutacak, susacak? Yani eğer siz silahın susmasını istiyorsanız insanların demokrasi çerçevesinde irkiltici fikirler dahil olmak üzere dile getirebilmesini gerekir. Bakın ben <clears throat> H D P seçmeni değilim. Selahattin Demirtaş'a oy verdiğim doğru. Ancak ben <clears throat> ağırlıklı olarak Türkiye'de işte Ö D P'ye oy vermiştim. T K P'ye oy verdim. Şimdi de ikisi bir araya geliyor, öyle anlıyorum. Türkiye'de sol sosyalist gruplara oy verdim. C H P'de Kılıçdaroğlu İstanbul İl Başkanı, şey, İstanbul Belediye Başkanı adayı olduğunda ona verdim. Ama Kemal Derviş Kadıköy'de birinci sıraya koyduğunda kusura bakmasın Baykal Bey'e veremedim. Kemal Derviş ülkeyi bu hale getirdi. Yani irademi aman bugün öyle mi olacak böyle mi olacak diye kimseye devretmedim.
İdare-i maslahatçı olmadım. Çünkü, çünkü iktidarın her karşısında gördüğümüz kişi onun karşısında olmayabiliyor. Örnek İhsan Özkes. Biz İhsan Özkes'te arkalı önlü oturuyorduk. Çok da efendi bir adamdı. Ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin baş düşmanı oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin öz ve öz çocuğu, onun Cumhurbaşkanı adayı yapmış olan Muharrem Bey başka bir partiye gitti. E madem parti senin, madem milyonlar peşine düştü, bekle, yapmadı. Mustafa, şey, Mustafa Sarıgül, Mustafa Sarıgül aynı şey oldu. Olmadı mı? E şimdi dönüp baktığınız zaman e, bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ayrılıp bağımsız bir parti kurma meselesi ya da C H P'den ayrılıp bağımsız bir parti kurma meselesi ne kadar doğrudur onu zaman gösterecek. Ama şimdi Teğmen e, Çelebi'nin Cumhur bu konularda daha tutarlı dediği zaman e, söylenecek çok söz var. Ancak ben Teğmen Çelebi'ye Teğmen Çelebi'ye e, bir takım şeyler hatırlatmak istiyorum. Bir, <clears throat> Mehmet Ali e, Çelebi'nin mecliste bir konuşması var. Ne kadar bunun süresi? Çünkü çok az zamanımız kaldı. O meclisteki e, konuşmasını bir göstermek istiyorum. Kaç dakika? Onu bir görelim.
İşte bu söz hepimize büyük bir derstir değerli milletvekilleri. Özellikle de AK Parti'ye büyük bir derstir. Çünkü on sekiz yılda orduya şunları yaşattınız. iki bin üçte askerimizin başına çuval geçirildi, müzik notası dahi veremediniz. iki bin yediden sonra FETÖ'nün kumpaslarına müsaade ettiniz. Subaylar ben dahil terörist olarak yargılanırken ha burada teröristleri kırmızı halılarla karşıladınız. yirmi altıncı Genelkurmay Başkanı'nı terörist sanık olarak yirmi altı ay hapis yatırdınız. Terörist Şemdin Sakık'ı ona tanık yaptınız. iki bin sekiz iki bin on dört yılları arasında FETÖ işkenceleriyle ve FETÖ'cü doktorların sahte sağlık raporlarıyla üç bin askeri öğrencinin harp okullarından atılmasını izlediniz, halen haklarını vermediniz. Kozmik odaya FETÖ teröristlerini soktunuz, askeri casusluk yapılmasına müsaade ettiniz. Kumpaslarla alan temizliği yaptılar, FETÖ'cüleri general yaptınız. Sonra aldatıldık, kumpas yaptılar dediniz ama halen Ali Tatar'a şehit diyemediniz. Mezarına gidemediniz. Donanmanın kutup yıldızı Amiral Cem Çakmak'ı Türkiye Cumhuriyeti gemilerinden birine adını veremediniz. on beş Temmuz'dan sonra da fırsat bu fırsat, kuvvetler ve Genelkurmay'ı ayrı ayrı Genel, e, Milli Savunma Bakanlığı'na bağladınız. Genelkurmay'ın içini boşalttınız. Askeri liseleri kapatarak betonları cezalandırdınız. Milli Savunma Üniversitesi kurdunuz, başına bir tarih hocası getirdiniz, harp okullarını ona bağladınız. Askeri hastaneleri kapattınız, sağlık sistemini bozdunuz. İlk müdahale yapılamadığı için maalesef şehit sayılarımız arttı. Askeri mahkemeleri kaldırdınız, disiplini zayıflattınız. on beş Temmuz darbesinde terör tehdidi var denilerek suça sürüklenen masum askerlere maalesef sahip çıkmadınız. Halen FETÖ'nün bunları istismar etmesine müsaade ediyorsunuz.
Devletin tüm kurumlarında olduğu gibi askeri öğrenci alım komisyonlarında haksızlıklar yaptınız. Yüksek Askeri Şura'yı ilgili ilgisiz sivillerle doldurunuz, doldurdunuz, ordunun işleyişini bozdunuz.
Şimdi Mehmet Ali. Neden sana Mehmet Ali diyorum? Sen mapustayken dışarıda senin hakkında bir yazı yazdım, biraz sonra okuyacağım. Babam telefon açardı e, bana. Adamcağız emekli maaşını o mapushaneye gidip gelirken heba etti. Senin paran kesilmişti haksız bir şekilde. Adamcağız İstanbul'a bile gelemez haldeydi. O zamanlar biz savunanlara telefon açıp teşekkür eder. Mehmet Ali'mize sahip çıkın derdi. Bak ben o zaman, bak ben o zaman ne söylemiştim? Şimdi sana göstereceğim ama önce şunu göstereyim. Dünden beri dört bin beş yüz tweetini sildin. dört bin beş yüz tweet sildin. Al bir tanesi Mehmet Ali. Berkin Elvan ölümsüzdür. Bir yılda geçse, bin yılda geçse onun adı bu topraklarda yankılanacak. Senin lafın. Öldürülmüş bir çocuk, katledilmiş. Bu tweet'i sildim Mehmet Ali. Devam edelim. Eren Bülbül'ü koydun. Terörde öldürülmüş bir çocuk. Sana söz olsun gözlerimiz, sözlerimiz, yüreğimiz Eren olacak. on bir Ağustos iki bin yirmi tarihinde bunu sabit e, tweet yaptın. Soruyorum. Bir, sen acılar arasında bir yarışma mı yapıyorsun Mehmet Ali? Eren'le Berkin'i karşı karşıya mı getiriyorsun Mehmet Ali? Bağımsız milletvekili olarak sen mesela Berkin'in acısını paylaşmayacak mısın Mehmet Ali? Ben niye senin arkanda durdum biliyor musun değerli kardeşim? Bir yazı yazdım. Sürem doldu ama bunu göstereceğim. Yazıda dedim ki, bir sabah kalktık, siyasi ve karmaşık davalarla toplumun esir aldığını gördük. Kurgu iyi yapılmıştı. Devam ettim. Nihayetinde bunlar siyasi davalardı. Neydi bu davalar? Sizin davalarınız. Ve dedim ki, bu darbe davalarında tanık olarak dinlenmek istenen iki komutan, iki komutan ifadeye gelmediler. Biri Hilmi Özkök, diğeri Aytaç Yalman. Dört yıl önce bir cümle kursalar, içerideki askerler sarı verilecekti. Yapmadılar veya yapamadılar, korktular. Bu iki komutan mahkemede yargılanmayacak. Susmak, görmezden gelmek diye bir suç yok. Kefeni yırttılar dedi. Hilmi Özkök ve Aytaç Yalman'ın ifade vermemesine yönelik de şunu söyledim. Ben olsam bu ayıpla yaşayamaz, intihar ederdim diye yazdım. Bu süreçte Arınç haklı çıktı. Sizinle bir savaşa girilse ayvayı yemiştik. Ülkemin bir de güzel tarihi var. Yoldaşlarını satmayanlar var diye yazdım. Ve asıl kritik yer ne biliyor musun?
Bu mahkemeler boyunca dimdik duran birisi vardı. Hani şu sehven ömrü çürüyen Teğmen Çelebi. Bence Genelkurmay Başkanı o olmalı. Silah arkadaşlığı nedir? Dava adamlığı nedir? Hepimize gösterdi demiştim. Bir gün gazetesinde yazdım bunu. Bak, bana borçlusun. Ben yetmez ama evetçiler karşısında pusulayı şaşırmadım. Açılım sürecinde pusulayı şaşırmadım. İki tane e, diğer referandumda da pusulayı şaşırmadım. E, C H P'den milletvekilliği olmak için ilkelerinden vazgeçmedim. Sosyalistlerle hareket ettim, kürsülere çıktım ve senin gibi herkesin hakkını savundum. Osman Kavala'yı da e, savundum. E, Nazlı Ilıcak'ın da o yaşında içeride olmasını savundum. Her şeye rağmen gerçek suçlular bulunsun, bu insanlar mahpushanede çürüsün demedim. Çevik Bir'in de hakkını savundum. Aysel Tuğlu'nun da hakkını savundum. Tamam mı? Senin de hakkını savundum. Şimdi soruyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde bir vatandaş olarak Enver Aysever, her şeyi geçtim. Bu insan silah arkadaşlarını satmaz. Bunu Genelkurmay Başkanı yapın diye yazacak kadar bir yere gelmişken soruyorum. Hiç başkalarının sorduğu şeyi sormuyorum. Berkin Elvan'ın tweetini niye sildin? Berkin'le Eren arasında, yani biri muhafazakar bir ailenin çocuğu, biri Alevi solcu bir ailenin çocuğu diye mi ayrım yaptın? Bu ülkenin çocuklarını ayıran bir insan Cumhuriyeti nasıl savunacak? Atatürk'ü nasıl savunacak? Bana bir anlatır mısın? Hoşça kalın.